Merhaba arkadaşlar, bugün Note 4 ekran takacağız. Daha önceden aldığımız bir telefonun temize çıkartacağız. Ekran siparişimizi verdik, gelmişti. Uzun zaman geçmesine göre bazı sebeplerden dolayı gecikti video. Ekranımız burada. Telefonumuz burada. Bunu daha önceden denemiştim. Yani ekran olmayan bir telefonu nasıl denedin söylediyseniz arama kontrolü yapmıştım. Kartı takıp çalıştığını fark ettim. Bir nevi riski göze almıştık. Şimdi arkadaşlar telefonumuz bu. Ekranımız burada. Takıp deneyeceğiz. Ekranımız geldi görüntüsü. Şu an alttaki ışıklar da çalışıyor.
<laughs> Evet. Şu an kamerası da çalışıyor. Güzel bir şekilde. Takmadığım için geri gidemiyorum şu an. Tam basmam lazım. Evet arkadaşlar, hepsi çalışıyor şu an. Ekranda aldığımız ekran ikinci el olduğu için şurada ufak bir klavye görüntüsü var. Ama ekranda renk kötülüğü şeyi falan yok. Biliyorsunuz Note 4'ün ekranları pahalı. İkinci el aldık bu ekranı. Şimdi telefonumu kapatıyorum.
Kalem de çalışıyor şu an. Gördüğünüz gibi yuvarlak bir şey var ekranda. Bu kalemle tuttuğum zaman çalışıyor. Cihazı kapatıyorum.
Cihaz kapandı. Bataryasını çıkartıyorum. İncitmeden şöyle. Benim ekranımı şöyle kenara alıyorum.
Bu telefonun şuradaki yapışkanları temizlemem lazım ki düzgünce otursun.
B700 yapıştırıcımızla yapıştıracağız. Ekranı tam oturtuyoruz arkadaşlar. Açalım bir bakalım ekran yapışmadan. Aslında bunu önceden yapmamız lazımdı. Tabii ben denedim. Tekrar açıp bakıyoruz. Evet.
Şöyle yapacağız. Dediğim gibi malzemelerim kısıtlı olduğu için ekran gayet iyi oturdu ama yapışmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Yani işlemimiz bu kadar.
Videoyu beğenirseniz, like atarsanız sevinirim arkadaşlar. İleride daha güzel videolarla karşınızda olacağız. Dediğim gibi daha malzemelerim kısıtlı olduğu için ileride daha detaylı tamir videoları açacağım. Bütün bildiklerimi sizlerle paylaşmayı seviyorum ve bu işi zevk için yapıyorum. Kanalıma destek olursanız sevinirim. İleriki videolarda görüşmek dileğiyle.